Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sihirbazlık videosu çekeceğiz. Kardeşimle çekmiştim. Şimdi Simeyra'yla da çekeceğim. Simeyra'ya böyle bunu buraya koyacağım. Arkadaşlar, bunu çekme. Bir Simeyra bir yok olup bir geri gelecek. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Gel Simeyra'cığım. Simeyra'yı oturtuyoruz ki şuraya otur yere. Üstüne bunu koyuyorum. Şimdi arkadaşlar, çektiğimde Simeyra yok olacak. Bakalım yok olacak mı? Yok oldu. Bu kız nasıl yok oluyor? Hadi geri getirelim. Geri geliyor. Geldi mi, geldi mi, geldi. Hadi geri getirelim. Gitsin Simeyra. Yok olsun Simeyra. Ve açıyoruz, bakalım burada mı? Burada değil. Hadi hemen çağıralım. Hemen çağırıp hemen gitsin. Öyle yapalım. Şimdi arkadaşlar, hemen çekeceğim ve Simeyra hemen burada olacak. Çekiyorum, bakalım burada mı? Çekeyim mi arkadaşlar? Sence burada mı? Ve böyle yaptığımda Simeyra yok olacak. Dur gel. Nereye? Buraya. Fış. Şu an Simeyra yok oldu. Ve çektiğimde olmayacak. Hadi Simeyra geri getirelim de bay bay diyelim. Simeyra geri gelsin. Simeyra geri geliyor ve geldi. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ama asla ama asla unutmayın. Şimdi biz yok olacağız. Hazır mısın? Şimdi biz yok olacağız. Arkadaşlar, bir, iki, üç. Bay bay. Bay bay.